Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün odamda bazı değişik yiyecekleri deneyeceğiz.
Evet Sadem, şimdi nasıl bir şeyler deneyelim sence?
Hmm.
Başlangıcı ben mi yapayım, sen mi bir şey istersin?
Sen seç bunu.
Tamam. Ben poşetten ne gelirse çıkartıp sana veriyorum. Sen onları tadımlayıp not veriyorsun.
Tamam.
Genelde cips ağırlıklı gidiyoruz.
Bazılarını annem almış, bazılarını babam almış.
Evet. Şimdi bunlar birkaç çeşit. Ben sana
Önce kameraya göster baba, sonra
evet. Şöyle aç ve de puanlamasını yap.
Tabii. Biraz galiba acı olabilir.
Evet. Şimdi bana doğru çevir. Ben böyle içeriklerini okuyayım. Evet. Ee, ne yazıyor burada?
Nerede? Tatlı biberli ve ekşi krema aromalı çeşnili kraker.
Tamam. Cracks'ın etinin.
Fırından
Evet. Dene bakalım.
et krak.
Hı hı. Şöyle de boyutu var. Şekli de güzel. Evet. Hmm. Ben de deneyeyim. Hmm. Köz tadını alıyorum. Közlenmiş biber tadı geliyor. Şu kırmızı közlenmiş biber var ya, şunun tadı geliyor. Şuradaki.
Hmm. Benim öyle değil.
Bitirseydin Sadem.
Gelmiyor.
<laughs> Kaç tane yedin, daha kaç deneme yapacaksın? beş yüz tane istersen de deneme yapacaksın ya.
Ah. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun?
Bence gayet güzel.
Hı hı.
İlk başlarda biraz ketçap tadı geliyor, sonradan güzeliyor.
Hmm, o baharatın yoğunluğuyla alakalı bir şey. Yani güzel mi? Tavsiye ediyor musun?
Güzel, tavsiye ediyorum.
Peki on üzerinden kaç?
on üzerinden bir dokuz buçuk dokuz falan.
Bayağı yüksek verdin ama. Emin misin?
Bence gayet çok
O zaman herkese tavsiye ediyorsun bildiğin.
<laughs> yani evet.
Tamam.
Tamam, bunu şimdi kenara ayıralım.
Şimdi
Dursun da.
sıradakine geçelim.
Acaba ne?
Bu da bir benzeri.
Hmm.
Hmm. Bu da Ülker'in. Yani Cracks'a benziyor. Altın Başak tahıl cipsi. Yoğurt aromalı ve mevsim çeşniyle.
Ben buradan <laughs> alıyorum.
Evet, önde de yazıyor. Yaklaştı biraz daha. Evet, tamam. Hadi bakalım, aç ve deneyimle.
Şimdi açalım, yiyelim. Uy. Uy.